Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mucize Doktor kırk üçüncü bölümüne bakacağız. Dediğim gibi biraz daha erken, pazar akşam daha da erken getirmeye çalışacağım fragmanlarım. Ee, böyle daha fazla video görmek istiyorsanız like bırakın. Analizimi de edeceğim. Hmm, yorum ve analiz. Analiz kısmı daha fazla olacak. Geçen videoda biraz az yapmıştım. Ee, haydi bakalım hep beraber, daha izlemedim. Bakalım ne var ne yok. Arasa durduracağım yani, siz fragmana bakmışsınız diye tahmin ediyorum. Evet. Ezo'yu görüyoruz. Ee, üstünü bir analiz edeyim. Bakayım bir yere gidiyor. Uçakta gibi bir yerdeyiz. Uçak mı minibüs mü? Minibüs <laughs> olmaz tabii ki. Ee, biraz uçağa benziyor. Evet, uçağa benziyor. Üstünü son kez daha gidiyorum. Bavulu var yanında, kırmızı giymiş. Genellikle ben buna katılmıyorum ama insanlar diyor ki kırmızı böyle giyenlerin psikolojisi bozukmuş falan diyorlar. Yani ben inanmıyorum. Ben kendim kırmızı giyiniyorum ve psikolojim bozulduğunu düşünmüyorum. Ee, ama böyle hmm, film icabı belki bunu düşünenler koymuş olabilir. Zaten psikolojisi bozuk, bozuk açık diyeyim. Ee, bir de bunu diyeyim yani Ali'nin e, Ezo'yla e, bayağı tehlikeli buluyorum bu kızı artık. Yani Nazlı'da kalsa daha iyi olacak gibi geliyor. Bunu nedenleri de açıklayacağım. Şu an bu sahnede fazla zaman harcamak istemiyorum. Gerçi analiz videosu, size söz verdim. Daha analiz e, yönünü yükselteceğim diye bir yorum yazmıştınız. Pek analiz yapmadınız demiştiniz. O da benim bayağı e, zamanım az olduğu bir döneme denk gelmişti o gün. Onun için analiz bölümü e, bayağı düşük kalmıştı. Ondan bu sefer daha fazla ediyoruz. Üstünü girmiş havalı, içindeki mutsuzluğu e, örtmeye çalışıyor. Ar- e, son erkek arkadaşına aşık. Ne olduğunu bilmiyorum. Öldü mü, ayrıldı mı, aldattı mı? Şu an bu konuyla ilgili şeyim yok. Fakat bu kızdan bir kız arkadaşı olmaz. Şu an bunu diyeyim. Yani belki altı ay sonra bir toparlandığı zaman olabilir. Ama şu an çok çok tehlikeli. Devam gidelim. Evet. Sahte gülümseme. Oyun kendini süslemiş müslemiş.
Ne zaman?
Allah Allah. Nazlı da mı e, uçakta yani? Birbirine mi buluşuyorlar acaba? Ne oluyorlar bilmiyorum.
Ne zamandır baygın?
Ne zamanlar baygın diyor uçak. Herhalde bir vaka mı oldu?
Başka kuzularda da benzer belirtiler gördüm.
Benzer belikler, pandemi mi bu yoksa bizim korona gibi? Ee, görüyorum maskeler falan var. Uçakta bizim bütün elemanlar bu bölüm uçakta mı geçecek arkadaşlar yani? Pandemi dönemi yüzünden e, uçakta mı çekiyorlar yoksa filmin bir kısmı uçakta mı? Hikayeyle alakalı bir şey mi? Dur, şu kontrol eden adam, evet, Ferman Hoca.
Bebeği duyamıyorum.
Bebe duyamıyorum diyor.
Acil sezaryen almamız lazım.
Tamam, sezaryandan çocuğu dünyaya getirecekler. Nazlı da burada. Yani benim anlamadığım, bunlar doktor ekibiyle bir yere mi gidiyor yoksa öylesine bir yere mi gidiyorlar?
Pilotla konuşun, acil uçağı indirmesi gerek.
Hadi be. Uçak inecek ha. Bu tabii bir insan hayatı yani. Daha önemli değil herhalde. Bakıyor bu elemanın iş
İndirmesi mi? Ne gerekçe diyeceğim? Uçakta salgın olabilir.
salgın pandemi dönemim yani geçen bir bölümlerde, yani geçen dediğim bir yarım sene önce falan, bir sene de olabilir. Yani bir korona virüse benzeyen bir virüs vardı bu dizide. Salgın falan vardı ama gerçek koronavirüs virüsü değildi. Ee, bu sefer acaba gerçeğini mi alacaklar, onu merak ediyoruz.
Bir şey olmayacak biliyorum ben. Çünkü uğurlu bebek bu. Babamla barıştıracak
Uğurlu bebek babamla barıştım diyor.
beni.
Barıştıracak diyor. Yani tapmış demeyeyim de ama tapmış gibi yani bu be, yani bayağı böyle istiyor kadın. Yani anneler genellikle zaten çocuğunu korur ama bu biraz daha böyle çocuğa değil çocuğuna yapacağı şeye daha fazla böyle önem veriyor gibi.
Kızımla konuşturmadan almayın beni ameliyatı.
Onun babası mı acaba yani o daha demin gördüğümüz kız, yoksa başka bir vaka mı?
Beni ameliyatı.
İki fırtına.
Beni ameliyatı.
Ya ben aslında cidden diyorum bu e, her bölüm gelen hastalıklarla ilgilenmiyorum. Yani benim ilgimi çekmiyor. Tamam iyi de ama analize bunlara zaman harcamak istemiyorum artık. Neden diye sorursanız. Çünkü bunlar bir bölüm var, bir dahaki bölüm yok arkadaşlar. Ben benim analizlerimi her bölüm olan karakterlere, ana karakterlerine ayıracağım. Yani bu adamın için yani takmıyorum şu an.
Almayın beni ameliyatı.
İki fırtına arasında uçuyoruz. Bu yüzden uçağı indirmem imkansız diyor.
Evet, bakıyoruz.
Tamam, sakin.
Ferman Hoca bunu kurtarmaya çalışır elbet. Yani benim tanıdığım Ferman Hoca elinden geleni yapar.
Bütün herkesi topla. Hast
Ali demiş burada, yani yanılmıyorsam yani ilk defa Ali'yi görüyor, yoksa kaçıracağımı sanmıyorum. Durduruyorum her saniye zaten videoyu. Yani ne alaka, hem ekibimiz burada hem Ezo gelin burada yani. Ezo gelin diyorum ya. Ezo burada. Yani hepsi birden burada olmasının olası bayağı düşük aslında ya.
Hastaları karantinaya alıyoruz.
Karantina mi? Tamamen koronavirüsü gibi arkadaş. Virüsü gibi.
Hadi alıyoruz bebeği, bu sefer alıyoruz. Bir, iki,
Hangi doktorlar asist ediyor bakalım. Nazlı var. Ferman Hoca var. Bunlar sanki bir şey olmamış gibi buraya atıyor.
bir.
Hmm.
Hiç doğum sahneleri görmeyi istemiyorum ya. Hiç hoşlanmıyorum. Herhalde uçak falan mı sallandı? Bir sorun mu çıktı? Bir bakayım. Evet. Evet, şansına tam o an eee, bir uçakta sorun çıktı yani. Pek ilgilenmiyorum aslında bu vakayla. Dediğim gibi bir bölüm var, bir dahaki bölüm yok. Analizimi Ezogelin üzerine galiba kuracağım. Ali niye bir hiçbir e, varlık göstermiyor bu ameliyatta anlamadım. İkinci fragmanı çıkır. Ben bu Ezogelin'e geleyim arkadaşlar. Şu Ezogelin. E, gelin de niye diyorum bilmiyorum ama. Ezo'ya gelelim arkadaşlar. Önce birinci şeyden başlayayım. Şu bu ne arıyor bu uçakta bilmiyorum. Belki Ali'yi takip ediyordur. Belki de tesadüftür. Bence tesadüftür. Ee, toparlanmış gibi gözüküyor ama toparlanmadığını biliyoruz. Sorunları var. E, aşk acısının hayatını önlüyor. Yani önüne geçiyor. Normal hayatını yaşayamıyor. İşten kovuluyor. Ee, uyuşturucu bağımlılıklı olduğundan şüpheleniyorum ama hiç emin değilim. Bir ön yargılı olabilirim ama böyle biraz değil bence ya. Başta düşünüyordum parti marti ediyor falan. Uyuşturucu bağımlılığı olabilir diye böyle biraz ama yani bence abartı bir şekilde psikolojik rahatsızlığı var ve aşk acısı çekiyor. Bundan dolayı da bir şey yapamıyor. Böyle tip kızlar eksini unutmaz kolaycana. Yani Ali gelse, yani bu bir an, yani atıyorum Ali'yle beraber olsa bir yıl sonra belki çıkıp der ki ben e, eski erkek arkadaşımdan hoşlanıyorum, unutamadım der, ayrılır. Bunun için böyle tip kızlarda uzak duracaksınız. Yeni ayrılık yaşamış kızlarda uzak duracaksınız. Böyle biraz vakit geçmesi gerekiyor ki ona bir şans verin. Çünkü yoksa seni yani ex arkadaş için yerine koyuyor, kullanıyor. Sonra anlıyor ki yok bunu sevmiyorum falan filan. Yani bozuluyor yine. Onun için şu an yani başta bu kızı övmüştüm. Olabilir demiştim. Ama el, çok sorunlu bir kız. Ben kendim şahsım desem güzelliğine bakmazdım. Bayağı güzel bir kız ama yani Nazlı daha garanti, daha iyi bir şeye benziyor. Onun için Nazlı şu an favori olarak Nazlı bu hafta öne geçti. Ezo'nun son haftaki durumdan sonra işten de kovdurttu kendini. Bayağı sorunlu bir kız. Ali'ye sempati duyuyor tamam ama eee, şu an Nazlı öne geçti arkadaşlar. Böyle görüyorum. Siz nasıl görüyorsunuz? Yorumunuza yazın mutlaka. Nazlı mı Ezo mu şu an sıralanmanızı yazın. Benim bu hafta Nazlı, ikinci Ezo. Ee, bu kadar, umarım yorumu beğenmişsiniz. İkinci fragmanı eğer çıkarsa like atın. Onu da yapayım. Fazla e, yorum görürsem, like görürsem onun da e, fragmanını atarım ayrı videoda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.